Günaydın sayın izleyen. Bugün günlerden on dokuz Ocak iki bin yirmi üç Perşembe, saat sekiz. Güncel haberlere baktığımızda, Çanakkale'de korkutan deprem, Balıkesir, Manisa ve İzmir'den de hissedildi son dakika. Çanakkale'nin Ayvacık açıklarında bir deprem meydana geldi. Sabah saatlerinde meydana gelen depremle ilgili Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'ndan AFAD açıklama geldi. Depremin büyüklüğü dört nokta altı olarak açıklanırken, sarsıntının Balıkesir, Manisa ve İzmir'den de hissedildiği belirtildi. İşte son dakika deprem haberinin ayrıntıları, transfer haberi. Fenerbahçe'de yeni aday S Z Y Monda Wlodarczyk hücum hattına taze güç katmak isteyen F, Bahçe'de Haji Wright ile birlikte S Z Y Monda Wlodarczyk'in ismi geçiyor. Beşiktaş'tan Vincent Aboubakar açıklaması. Transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta Aboubakar'ın son durumu belirsizliğini koruyor. Beşiktaş Kulübü Dernekler ve Sosyal Tesislerden Sorumlu Yönetim Kurulu üyesi Ali Bayrak. Vincent Aboubakar transferi, Galatasaray transfer haberi, P S G'den Cimbom'a bir yıldız daha. Sezon başında P S G'den Icardi'yi kiralayan Galatasaray, Fransız ekibinden çok konuşulacak bir transfere daha imza atmak üzere. İşte taraftarları heyecanlandıran o gelişme, Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş Ankaragücü maçı sonrası konuştu. Beşiktaş, Ziraat Türkiye Kupası'nda Ankaragücü'ne mağlup olarak kupaya erken havlu attı. Siyah beyazlılarda teknik direktör Şenol Güneş karşılaşma sonrası açıklamalarda bulundu. Transfer haberi. Fenerbahçe Sebastian Villa için harekete geçti. Hücum hattına takviye isteyen Jorge Jesus'un raporu doğrultusunda çalışan Sarı Lacivertli yönetim rotasını Arjantin'e çevirdi. Fener'in Boca Juniors'ın Kolombiyalı kanat forveti Sebastian Villa için harekete, transfer haberi. Fenerbahçe'nin Jayden Oosterwolde ısrarı sürüyor. İşte yapılan teklif. Ocak ayı transfer döneminin en hareketli takımı olan Fenerbahçe'de çalışmalar sürüyor. Jesus'un raporu doğrultusunda hareket eden Sarı Lacivertli yönetim Jayden Oosterwolde ısrarını sürdürüyor. İşte Fenerbahçe'nin, Ankaragücü Beşiktaş. bir ila bir, dört ila üç penaltılar. Golleri ve özet izle. Turkuvaz Medya'nın yayıncısı olduğu ve A Spor'dan naklen ekranlara gelen Ziraat Türkiye Kupası'nda heyecan son on altı turu maçlarıyla devam ediyor. Günün ikinci mücadelesinde Ankaragücü ve Beşiktaş karşı, canlı altın fiyatları on dokuz Ocak Perşembe. iki bin yirmi üç çeyrek altın ne kadar? Gram altın kaç T L? İşte altında anlık son durum on dokuz Ocak Perşembe iki bin yirmi üç canlı altın fiyatları günlük olarak takip edilen ve en çok araştırılan konulardan olan altın fiyatlarındaki son durumu haberimizden öğrenebilirsiniz. Yatırımcılar internette sıkça transfer haberi. Vitor Pereira'nın aklı Fenerbahçeli Yıldız'da. Teklif yükseltecekler. Geçen sezon ortasında Fenerbahçe'den ayrılan Vitor Pereira, eski öğrencisine kancayı taktı. Brezilya'da Flamengo'nun başına geçen başarılı hocanın sarı lacivertli yıldızı kadrosunda görmek istediği kaydedildi. Fenerbahçe haberi. Kadıköy'de kupa akşamı. Jorge Jesus ilk on biri belirledi Fenerbahçe. Ziraat Türkiye Kupası'nda Çaykur Rizespor'u ağırlıyor. yirmi otuzdaki maçı A Spor naklen yayınlayacak. Kanarya Lig'de oynadığı son altı karşılaşmada üç galibiyet, üç mağlubiyet aldı. İşte Jesus'un, Ankaragücü Teknik Direktörü Ömer Erdoğan Beşiktaş maçı sonrası konuştu. Ziraat Türkiye Kupası'nda Ankaragücü penaltı atışları sonucu Beşiktaş'ı eleyerek adını çeyrek finale yazdırdı. Karşılaşma sonrası Ankaragücü Teknik Direktörü Ömer Erdoğan açıklamalarda bulundu. Transfer haberi. Galatasaray'a yirmi ikilik golcü. Öncelik kiralık formülü. Galatasaray'da transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Forvet hattına takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar. Monaco'da forma terleten yirmi iki yaşındaki Hollandalı golcü Myron Boadu'yu gündemine aldı, Galatasaray. Transferde Emre Can bombasını patlatıyor. Dünya yıldızlarını sarı kırmızılı formayı giydiren Cimbom yeni bir bomba patlatmaya hazırlanıyor. Galatasaray, Borussia Dortmund forması giyen Emre Can için düğmeye bastı. İşte ayrıntılar. G S Spor, Fenerbahçe haberleri. Jorge Jesus gerçeği ortaya çıktı. Meğer Arda Güler, Fenerbahçe'de son dakika haberi. Sarı lacivertlilerin tecrübeli teknik direktörü Jorge Jesus'un Arda Güler'e az forma şansı vermesi camiada huzursuzluğa neden olmuştu. Jorge Jesus'un daha önce de genç Altay Bayındır transferi hakkında konuştu.
Fenerbahçe, Fenerbahçe'de son dakika haberi. Sarı lacivertlilerin milli eldiveni Altay Bayındır formsuz bir sezon geçiriyor. Bununla beraber Altay'a taraftarlar da zaman zaman saha içinde tepki gösteriyor. bir. Fatih Karagümrük'te teknik direktör Andrea Pirlo basın toplantısına katılmadı. Ziraat Türkiye Kupası son on altı turu mücadelesinde Fatih Karagümrük penaltı atışları sonucu Başakşehir'e mağlup oldu. Karşılaşma sonrası hakem yönetimine tepki gösteren Karagümrük'te teknik direktör Andrea, Fatih Karagümrük Başakşehir iki ila iki, üç ila beş penaltılar. Maç golleri ve özet izle. Turkuvaz Medya'nın yayıncısı olduğu ve A Spor'dan naklen ekranlara gelen Ziraat Türkiye Kupası'nda heyecan son on altı turu maçlarıyla devam ediyor. Günün ilk maçında Fatih Karagümrük ve Başakşehir karşı karşıya, Crystal Palace bir ila bir Manchester United. Maç sonucu özet. İngiltere Premier Lig'de Manchester United deplasmanda Crystal Palace ile karşı karşıya geldi. Geçtiğimiz hafta derbiyi kazanan Manchester United, Crystal Palace ile bir ila bir berabere kaldı. Transfer haberi. Fenerbahçe'de yeni aday S Z Y Monda Wlodarczyk hücum hattına taze güç katmak isteyen F. Bahçe'de Haji Wright ile birlikte S Z Y Monda Wlodarczyk'in ismi geçiyor. Trabzonspor'da Vitor Hugo'dan galibiyet açıklaması geldi. Trabzonspor'un Ziraat Türkiye Kupası son on altı turunda Ümraniyespor'u elemesinin ardından mücadelede gol atma başarısı gösteren Vitor Hugo'dan dikkat çeken açıklamalar geldi. İşte futbolcunun sözleri, bir dakikada kol kası geliştirme pazı, D U M B B E L L C U R L nasıl yapılır? Bir dakikada kol kası geliştirme pazı, D U M B B E L L C U R L nasıl yapılır? Haberi için lütfen tıklayın. Fenerbahçe haberleri Batshuayi Icardi'ye fark attı. İşte o istatistiks'in dakika Fenerbahçe haberleri. Sezon başında birçok takviye yapan Fenerbahçe'nin en çok konuşulan transferlerinden biri Michy Batshuayi olmuştu. Belçikalı golcü, bu sezon gösterdiği performansla o istatistikte, Trabzonspor'un genç oyuncusu Arif Boşluk Ümraniyespor maçı sonrası konuştu. Ziraat Türkiye Kupası son on altı turu mücadelesinde Trabzonspor deplasmanda Ümraniyespor'u dört ila bir mağlup etti. Karşılaşma sonrası Trabzonspor'un oyuncusu Arif Boşluk açıklamalarda bulundu. Ümraniyespor, Trabzonspor, bir ila dört. Maç sonucu özet. Turkuvaz Medya'nın yayıncısı olduğu ve A Spor'dan naklen ekranlara gelen Ziraat Türkiye Kupası'nda heyecan, son on altı turu maçlarıyla devam ediyor. Günün bir diğer heyecanlı maçında Trabzonspor, Ümraniyespor'a, şartları konuştuk. Haji Wright. Fenerbahçe'nin gündemindeki yerini koruyor, önce Weghorst. Şimdi o. Önce Weghorst. Şimdi o. Haberi için lütfen tıklayın. Galatasaray'da beklenmedik gelişme. Haris Seferovic, son dakika Galatasaray haberleri. Ocak ayında kadroda düşünmediği birkaç isimle yollarını ayırmayı planlayan Galatasaray'da takımdan gönderilmesi beklenen isimlerin başında Haris Seferovic geliyor. Sarı Kırmızılıların, Samet'e yakın takipçisi Sports İtalya. Fenerbahçe'nin Partizan'ın on sekiz yaşındaki Türk asıllı on numarası Samet Bazdar ile ilgilendiğini belirtti. Trabzonspor Emrehan Gedikli'yi Austria Lustenau'ya kiraladı. Son dakika Trabzonspor transfer haberleri. Trabzonspor, Emrehan Gedikli'yi sezon sonuna kadar satın alma opsiyonuyla Austria Lustenau'ya kiralandığını açıkladı. T S Spor haberi. Bakasetas sezonu Anastasios Bakasetas. Trabzonspor'un bu dönem en etkili ismi, sonuna kadar şampiyonluk Adana Demirspor'un başarılı kalecisi Ertaç Özbir. Şampiyonluk için iddialı konuştu, Galatasaray'ın transfer yasağı kalktı. Galatasaray'ın transfer yasağı kalktı. FIFA'dan sarı kırmızılı ekibe onay yazısı ulaştı, Fenerbahçe'yi bekleyen büyük tehlike. Tam on bir futbolcu, son dakika Fenerbahçe haberleri. Yarıştığı üç kulvarda da yoluna devam eden Fenerbahçe'de bu sezon gösterdikleri performansla ön plana çıkan yıldız futbolculara Avrupa kulüplerinden teklifler yağıyor. Mata Galatasaray'dan ayrılacak mı? Transfer iddialarına cevap geldi. Galatasaray'da son dakika transfer haberi. Sarı Kırmızılıların sezon başında kadrosuna kattığı İspanyol yıldız Juan Mata'nın sürekli forma şansı bulamıyor olmasından dolayı takımdan ayrılacağı iddiaları, Levante sıfır ila iki. Atletico Madrid. Maç sonucu özet. İspanya Kral Kupası son on altı turunda karşılaşmasında Atletico Madrid, Levante'yi Morata ve Llorente'nin golleriyle iki ila sıfır mağlup ederek çeyrek finale yükseldi. Akreplerin Gözü liderde Ziraat Türkiye Kupası son on altı turunda evinde uzatmalarda Kayserispor'a iki sıfır yenilerek elenen Antalyaspor'da gözler lige çevrildi, Darri Gümrük'e döndü. Spor Toto Süper Lig'in flash ekiplerinden Karagümrük transfere doymuyor. Beşiktaş transfer haberi, Beşiktaş'ta savunmaya yeni aday. Süper Lig devlerinden Beşiktaş şampiyonluk yarışında mücadeleden geri kalmak istemezken savunmasına da önemli takviyeler yapmayı planlıyor. Bu anlamda siyah beyazlılar da gündeme son olarak oldukça sürpriz, İtalyanlar Sacha Boey'in peşinde. Galatasaray'ın başarılı ismi Sacha Boey'e Avrupa'dan talip daha çıktı. Son olarak Udinese bir teklif gönderdi. İtalyan ekibi beş milyon euro para, üç milyon euro başarı bonusu, ayrıca sonraki satıştan pay. Trabzonspor T R A N S E R haberi, fırtınaya yeni Sörloth. İtalyan ekibine teklif yapılacak. Geçen sezonu şampiyon olarak tamamlayan fakat yeni sezonda beklentilerin altında kalan Trabzonspor transfer için kolları sıvamış durumda. Bu anlamda fırtınada transferde sürpriz isimler gündeme gelmeye, çarpışma çılgın sayısal loto çekildi. on sekiz Ocak Çarşamba iki bin yirmi üç sayısal loto sonuçları. Çılgın sayısal loto sorgulama ekranı Milli Piyango'nun pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri olmak üzere üç günde bir gerçekleştirdiği çılgın sayısal loto heyecanı sürüyor. Şans oyunlarını takip eden vatandaşlar. on sekiz Ocak sayısal loto çekiliş, Mertens saf kalite Belçikalı Yıldız. Alanyaspor maçındaki müthiş golü ve asistiyle G, Sayarlı taraftarları mest etti, Galatasaray. Haberleri Mauro Icardi'ye sürpriz talip. Taraftarlar harekete geçti. Son dakika Galatasaray transfer haberleri. Bu sezon Galatasaray formasıyla gösterdiği performansla adından sıkça söz ettiren Mauro Icardi ile ilgili flash gelişmeler yaşanıyor. Adı Milan ile de anılan Arjantinli, Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı Ümraniyespor galibiyetini değerlendirdi. Ziraat Türkiye Kupası son on altı turu mücadelesinde Trabzonspor deplasmanda Ümraniyespor'u dört ila bir mağlup ederek adını çeyrek finale yazdırdı. Bordo Mavililerin teknik direktörü Abdullah Avcı karşılaşma sonrası, transfer haberi, transfer çok yakın. Trabzon'un Viking planı işliyor. Abdullah Avcı yönetiminde kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarına devam eden Trabzonspor, hücum hattına transfer yapmayı planlıyor. Karadeniz Fırtınası'nın, bu anlamda Molde takımında görev yapan Ola, stopere Mert Adana Demirspor. Samet Akaydın'ın Fenerbahçe'ye transferi sonrası yerini bonservisi Hellas Verona'da bulunan, Lecce'de kiralık oynayan milli stoperle dolduruyor. İtalyan gazeteci Di Marzio Çetin'in bir nokta beş, Trabzonspor'da Maxi Gomez Ümraniyespor galibiyeti sonrası konuştu. Ziraat Türkiye Kupası son on altı turunda Trabzonspor Ümraniyespor'u dört ila bir mağlup ederek adını çeyrek finale yazdırdı. Karşılaşma sonrası Trabzonspor'un Uruguaylı golcüsü Maxi Gomez açıklamalarda bulundu. Televizyon A Spor canlı yayın. Türkiye'nin en büyük spor kanalı A Spor'un canlı yayınını haberimizden takip edebilirsiniz, İtalyan basını yazdı. Fiorentina Fenerbahçeli Joao Pedro'nun transferi için görüşmelere başlıyor. Fenerbahçe'de son dakika transfer haberi. Sarı lacivertlilerin sezon başında Cagliari'den transfer ettiği Joao Pedro, geçen zaman içinde golcü kimliğinden uzaklaşmış ve istenen performansı sergileyememişti. Ümraniyespor'da Recep Uçar'dan mağlubiyet açıklaması geldi. Çok üzgünüm. Ziraat Türkiye Kupası son on altı turunda Ümraniyespor Trabzonspor'u konuk etti. Heyecan dolu mücadelede Ümraniyespor dört ila birlik skorla turnuvaya veda ederken ev sahibi takımın teknik direktörü Recep Uçar'dan, Milan Inter sıfır ila üç. Maç sonucu özet. İtalya Süper Kupası'nda ezeli rakipler Milan ile Inter Suudi Arabistan'da karşı karşıya geldi. Dev maçta milli futbolcumuz Hakan Çalhanoğlu'nun formasını terlettiği Inter, Milan'ı üç ila sıfırlık skorla mağlup. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.